Herkese merhaba. Yine güneşli bir İzmir sabahı ama tarihsel olarak önemli <clears throat> bir tarih. Bugün dokuz Eylül iki bin yirmi bir. dokuz Eylül tarihinin tarihsel önemini hiç bilmeyen, fikri olmayanlar için ufak, yani en kısa haliyle İzmir'in kurtuluşu, düşman işgalinden kurtuluşu olarak ifade edebilirim. Ki hani bu konuda hiçbir fikri olmayan biri var mıdır? Umarım yoktur. Doğal olarak İzmir için, özellikle İzmir için önemli bir tarih. Bu da ee, böyle şenlik havasında her yıl kutlanır. Coşkuyla dokuz Eylül yaşanır İzmir'de. Doğal olarak uzun zamandır kayıt açmıyorum. Çeşitli sebeplerden dolayı. Bugün şöyle bir hem dokuz Eylül tarihinde böyle İzmir manzaraları, İzmir manzarası tadında böyle bir vlog olsun. Hem böyle bir sohbet edelim istedim. Yine istikametimiz <clears throat> Üçkuyular yönünden Alsancak istikametine doğru ilerliyoruz. Ağırlıklı olarak kullandığım sahil şeridi burası. Solumda deniz, sağımda bu ucube apartmanlar. Şöyle tahmin ettiğimden daha az ama her yer genelde bayraklarla donatılır böyle. Herkes evinin başı, ba-, duvar, eh, balkonuna Bayrağını asar. Daha sonra günün belli saatinde Körfez üzerinden, İzmir üzerinden Türk Yıldızları gösteri uçuşlarını yapar. Çeşitli etkinlikler olur. Güzel, eğlenceli geçer ama, ama maalesef mesai saatleri içerisine denk geldiği için onlara pek müdahil olamıyorum. Sakin bir trafik. Bakın böyle bir sürü ev, mahalle arasında olsun, bu tip cadde üzeri olsun, evlerin birçoğu Türk bayraklarını asarlar böyle. Asarız diyeyim. Sağdaki arabayı gördüm. Çıkma ihtimaline karşı sola kaydım. Vlog serisinin esas amacı bunun üzerine kuruluydu. Dediğim gibi uzun zamandır çekemiyorum. Hazır kayıt açtık. Böyle denk getirdiğimiz şeyler üzerine de yine ufak bilgileri geçelim. Bugün ana konumuz dokuz Eylül arkadaşlar. Şöyle dokuz Eylül'de İzmir nasıl olur? Şöyle fikir vereyim istedim. İlgilenen, ilgili kişilere, İzmir sevdalısı, İzmir'de olmak isteyip olamayan, şöyle mesela zaten Konak Meydanı'na yaklaşıyoruz şu an. İleride görünüyor mu bilmiyorum ama belediye binasının üzerinde Atatürk, yan binada yine dev bir Türk bayrağı. TÜRKİYE Cumhuriyeti bayrağı demek tamam olur, doğru olur.
Burası herkes tarafından bilinen Konak alt geçidi. Konak Meydanı sağımızda kalıyor. Doğal olarak şuradan muhtemelen bahçe sulamadan kaynaklı sızan bir su da var. Şöyle göstermek istiyorum ama burası da, şurası Konak Meydanı şu an ki durumu şu. Yine bayraklarla donatılmış her yer. Bu yıl sanki yine Türk bayrağı kocaman. Çok şükür bir bayrağımız var. Dalgalanan, altında yaşayabildiğimiz bir bayrağımız var. Şükürler olsun. Son yıllarda gördüğümüz durumlardan sonra diğer ülkelerde binlerce şükür. Bakın her yerde Türk bayrağı var. Böyle her yerimiz şenleniyor. Güzel bir manzara. Burası normalde Cumhuriyet Meydanı'na gidiyor. Ama muhtemelen etkinliklerden, hazırlıklardan dolayı kapalı şu an. Geçebilirsem oradan geçmeye çalışacağım. Normalde de güzergahım üzerinde değil ama yine gideceğim yere çıkıyor. Biraz yolum uzuyor ama bugün için değer. Aman diyeyim. Arkadaşlar, şehir içi trafiğinde küçük motosiklet kullanmak bu tip slalomlarda acayip işinize yarar. Motosikletin daha önceki videolarda da değindim. Amacınız mı, aracınız mı? Motosiklet sevmeyi, sürmeyi sevip aynı zamanda bunu bir ulaşım aracı olarak kullanıyorsanız eğer, önemli olan Ne kadar sizi trafikte pratik hale getirdiğidir. Yıllar içerisindeki edindiğim tecrübeye dayanarak söylüyorum bunu. Hafif, küçük, kıvrak olması hiç kimse değil, kullanana inanılmaz bir rahatlık ve kolaylık sağlar. Motosiklet seçiminizi, ki beni tanıyanlar, bilenler, yakinen tanıyanlar bilir ki ben şehir içinde her zaman düşük C C'li, küçük ve hafif motosiklet tercih ederim. İki veya daha fazla motosikletim olduğu zamanlarda da büyük motosiklet, yüksek hacimli motosikletimle şehir içine, işe gidiş geliş trafiğine yani hiç sokmamış olabilirim yani. Bir, gerek yok. İki, yani araca da yazık. Kaldı ki sen kendin de yoruluyorsun zaten. Evet, Cumhuriyet Meydanı az da olsa görebilmeniz için buradan verdiği yolu. Doğal olarak şöyle bir göstereyim. Etkinlikler, kutlamalar burada olacak. Oluyor her yıl düzenli olarak. Çok şükür yine yapılıyor. Şöyle şurada bir durup gösterebilirsem bir daha göstereceğim. Şöyle yine polis kontrolleri, teller, demirler. Her yer bayraklar. Böyle insanın tüyleri diken diken oluyor. Şu an ne her ne kadar hazırlık aşamasında olsa da yine dokuz Eylül Üniversitesi'nin rektörlük binası burası. Oradan da güzel bir bayraklı resim aldık.
Allah arkadaşlar, hazır işe giderken şöyle bir en azından ben bu güzelliği görüp yaşıyorken görmek isteyen olursa diye böyle bir ya polis motosikletini göstereceğim. Bakın önünde bayrak var, görüyor musunuz? Çok tatlı ya. Allah. İşte ben nasıl göstermeyeyim şimdi bunu? Sağ sinyal verdi. Benim sağda olduğumu gördü. Duyarlı bir sürücü bekledi beni. Güzel, şahane. Görmek istediğimiz hareketler bunlar. Ben geçinceye kadar da yanaşmadı sağa. Normalde horslar kırar o tarafa. Tebrik ediyorum sürücüyü. Burası zaten Alsancak'ın göbeği. Pek bir bilindik. Alsancak'a yanlışlıkla bile yol düşmüş. Herkesin mutlaka geçtiğini düşündüğüm bir sokak burası Alsancak'a dair. Burası zaten sağ taraf Kültür Park, Fuar diye bilinir. Genel anlamda ağırlıklı olarak ismiyle. Bu kadar yeter herhalde. Çünkü ben gelmem gereken noktaya geldim. Bilmiyorum, akşam birkaç eğlenceli kareye denk gelebilir miyim? Bazen iş çıkışına denk gelebiliyor Türk Yıldızları şovları. Olursa ne mutlu, çeker. Yani çekip koymaya çalışırım. Harika olur.
Bu sürüşün de sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla sürün.